Hepinize merhaba arkadaşlar, Öğren Bizimle kanalına hoş geldiniz. Ben Harun. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Discord botu nasıl yazılır e, ikinci bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu arada arkadaşlar alt taraftan e, bu videoyu likelayıp ve kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. İsterseniz videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, en son nerede kalmıştık? En son S A yazdığımızda bize as diye cevap veriyordu botumuz. Tabi bu S A'yı e, yani sunucunun yöneticisi, yani biz yazdığımızda bizde bize tek cevap veriyordu. Başka bizim dışımızda başka kimse cevap vermiyordu arkadaşlar. Onu da ayarlamıştık biz. Ama bu bölümde size e, daha biraz detaylı bir şeyler daha anlatacağım. Yani göstereceğim arkadaşlar. En son hatırladığınız üzere arkadaşlar bir C M D açayım ben. <clears throat> En son arkadaşlar e, biz node boşluk bot nokta J S yazdığımızda arkadaşlar botumuz aktif oluyordu. Bakın şu an aktif değil. Evet, gördüğünüz gibi şimdi aktif oldu arkadaşlar. S A yazdığımızda bize as diye cevap veriyor arkadaşlar. E, bu botumuzu aktif etmenin daha kısa bir yöntemi var arkadaşlar. Onu size göstereceğim. E şimdi biz bunu kapatalım. E, bunu da kapatalım en iyisi. E, atomu açalım arkadaşlar. E, buradan gelip new file diyoruz. E, baslat nokta bat yazıyoruz arkadaşlar. E, başlat nokta bat yazıp e, şimdi buraya kodlarımızı yazacağız arkadaşlar. Botumuzu başlatmamız için Bat, başlatmamızı gerektiren kodları yazacağız. Ben yazıyorum. Birazdan bu kodların ne işe yaradığını size söyleyeceğim arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, kodlarımızı yazdık e, gördüğünüz gibi. Şimdi bu kodların ne işe yarıyor onları size göstereceğim arkadaşlar. Şimdi bunlar e, C M D'nin komutları arkadaşlar. Bu kodlar hepsi C M D'de yazılan kodlar. Yani onun için buraya yazıyoruz. Başlat bot'u aktif ettiğimizde C M D komut penceremiz açılıyor arkadaşlar. Oradan da botumuz kendiliğinden aktif oluyor. Şimdi bunlar nedir size onu göstereyim. Echo off yazdığınızda arkadaşlar bu gördüğünüz gibi yani şu var ya, C users Harun Çelik yazıyor. O kısmı e, kapatıyor arkadaşlar. Artık diyelim ben C L C yazdığımda bakın artık o konum kısmı gözükmüyor arkadaşlar. E, C L C'de bütün komut penceresini temizlememize yarıyor arkadaşlar. Sonra A değişkenini oluşturduk arkadaşlar. A değişkenini de nodebot nokta J S yaptık. E, ve goto A yaptık. Bunlar ne işe yarıyor arkadaşlar? Şimdi bu komut penceresi açıldığı gibi nodebot nokta J S komutu çalışıyor. Yani botumuzu aktif ediyor. Eğer botumuzda bir kod hatası falan varsa ya da aktif edilmezse tekrardan yeniden aktif etme, yani sürekli aktif etmeye çalışacak botu. Yani onu size söyleyeyim. Umarım beni anlamışsınızdır. Kontrol S yapıp da kaydedebiliriz. Save diyorum buna.
Evet, başlat botumuz burada. Ee, şimdi şimdi bir şeyler daha gösterecektim. Evet. E, şimdi bot nokta J S'ye birkaç kod daha ekleyelim arkadaşlar. Şimdi buraya gelip e, const yazıyoruz. Ayarlar diyoruz. Eşittir. İşte bu telaffuz edemediğim şeyi yazıyoruz. <laughs> Telaffuz edemiyorum bunu arkadaşlar. Ee, sonra Shift ikiye basıp kesme işaretini açıyoruz. Açıp kapatıyoruz ve bunun içine de nokta slash yani nokta shift yedi yapıyoruz. Sonra ayarlar nokta json yazıyoruz arkadaşlar. Biz daha bu dosyamızı oluşturmadık. Oluşturacağız şimdi ayarlar dosyasını. Ee, en iyisi oluşturalım. Buradan new file deyip tabi açılırsa bu new file diyoruz arkadaşlar. Ayarlar nokta json yazıp enter diyoruz arkadaşlar. Ayarlar dosyamız açıldı. Şimdi süslü parantezlerimizi açıp kapatıyoruz arkadaşlar. Sonra bunun içine çift tırnak açıyoruz arkadaşlar. E, tırnak içine prefix yazıyoruz ve iki nokta üst üste diyoruz. E, sonra yine tırnak açıyoruz arkadaşlar. E, tırnağın içine de ünlem işareti koyuyoruz ya da soru işareti, siz ne yaparsanız. Prefix arkadaşlar şöyle bir şey, hani botumuza komut verdiğimizde, yani örnek veriyorum, e, ünlem YouTube yazdığımızda e, sunucunun sunucu sahibinin YouTube kanalının linkini verir ya botlar. Aynı o arkadaşlar, hani o YouTube YouTube yazısının önündeki işareti belirliyoruz. Yani siz beni anladınız arkadaşlar. Ben oraya geçiyorum. Yine alt, alt tarafa gelip tırnağı açıyoruz arkadaşlar. Burada token diyoruz. İki nokta üst üste tırnak içine de botumuzun tokenini buradan alıp kopyalayıp buraya yapıştırıyoruz. Ee, burada gelip şöyle yazıyoruz. Tamamıyla bu parantezin içini siliyoruz. Kesme işaretleri de dahil arkadaşlar. Burada ayarlar nokta token yazıyoruz arkadaşlar. Kontrol S deyip de kaydediyoruz. Ayarlara da gelip kaydediyoruz arkadaşlar. Sonra yine virgül, virgül koyup alta iniyoruz. Yine tırnak içinde bu sefer sahip yazıyoruz. Yani botumuzun sahibi. Yani botu oluşturan kişi, yani siz. Sizin I D'nizi yapıştıracağız buraya arkadaşlar. Önceki dersten de bildiğiniz gibi arkadaşlar, burada bizim I D'miz vardı ama biz yine buradan gelip buraya gelip sağ tıklayıp arkadaşlar I D'yi kopyala diyoruz ve atoma gelip ayarlardan hop I D'mizi yapıştırıp kontrol S ile de kaydediyoruz arkadaşlar. Şimdi ise prefix komutlarını nasıl kullanırız onu göstereceğim arkadaşlar. Enter diyoruz arkadaşlar. Alt satıra geçiyoruz. Bir alt satıra. Sonra buraya if yazıyoruz. E, parantezimizi açıyoruz. Ünlem ünlem msg nokta content nokta koyuyoruz. Şuradan bir bakayım. Evet. Start with. Evet, bunu yazıyoruz. Yine parantezimizi açıyoruz arkadaşlar. Parantezimizin içine prefix yazıyoruz. Bu arada prefix yazdım ben ama şurada bir şey unuttuk. Ee, buraya gelip var prefix diyoruz arkadaşlar. Eşittir diyoruz. Ayarlar nokta prefix diye prefix yazıp noktalı virgül deyip kaydediyoruz. Kontrol S ile de kaydediyoruz arkadaşlar. Buraya bakın, geldim prefix yazdım. Yani diyorum ki prefix ile başlayan mesajımız prefix ile başlıyor ise bu komutları kontrol et diyorum arkadaşlar. Return yazıp noktalı virgül diyoruz ve bunun da bir alt satıra gelip yine if diyoruz. If'imizi açıyoruz. M S G content nokta to lower case yazıyoruz arkadaşlar. Bu arkadaşlar to lower case e, şey arkadaşlar, şimdi size anlatacağım. Bu arkadaşlar e, yani yazdığımız mesajın e, yani ilk harfi büyük, devamı küçük ya da tam, mesajın tamamı küçük ya da tamamı büyük harflerle yazılması, yani büyük küçük harfe duyarlı olmuyor arkadaşlar botunuz. Hani diyelim ben burada S A dedim, S A demişim ya. E, content bakın burada yazmamışım misal. S A yazmışım ama content'i yaz, to lowercase yazmamışım. To lowercase'i de buraya bir yazayım. To lowercase. Doğru yazdım. Evet. To lowercase yazdım. S A. Ben S A'yı gelip Evet arkadaşlar, daha yeni e, kodlarda bir hata oldu ve ben bu hatayı buldum arkadaşlar. Baya basit bir hataymış arkadaşlar. E, şuraya süslü parantezlerimi falan açmayı unutmuşum. Ondan dolayı hata vermiş ve ve ben bayağıdır hatayı aradım. Sonunda buldum arkadaşlar. Hani bazen insan e, ufacık bir hatayı bile göremiyor, göremeyebilir arkadaşlar. Onun için kusuruma bakmayın arkadaşlar. Her neyse biz en son buraya, siz şu kısmı bir kontrol edin. Yani yazmadığınız bir şey varsa yazın. Büyük ihtimalle yazmışsınızdır. Biz en son to lower case yazmıştık. üç eşit koyduk sanırım. E, bu prefix kısmını yazdık mı yazmadık mı hatırlamıyorum. Message content to lower case dedik. To lower case'i ben size anlattım arkadaşlar. Büyük küçük harfe duyarlı olmuyor botunuz. Prefix'te e, bizim editlediğimiz, ben ünlem işaretini bıraktım. İsterseniz siz soru işareti vesaire diğer işaretleri koyabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ünlem YouTube yazdığında e, herhangi biri e, ne YouTube kanalımızın linkini verecek yani kısacası. Burada biz M S G reply diyoruz arkadaşlar. E, parantezlerimizi açıyoruz. Tırnak kesme işaretlerimizin arasına e, YouTube kanalımızın linkini koyacağım. Burada YouTube kanalımızı açacağım arkadaşlar. <coughs> Bu arada arkadaşlar alt taraftan videoyu likelayıp yani abone olursanız sevinirim. Bu e, bu ikinci videomuz olacak inşallah. E, ilk videomuzu paylaşmıştım. İlk videoyu da izlemediyseniz izlemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Şimdi kanalımızın linkini kopyalıyoruz ve yapıştırıyoruz buraya arkadaşlar. Noktalı virgül deyip kontrol S ile kaydediyoruz arkadaşlar. Ve biz buraya geliyoruz. Gördüğünüz gibi Crazy Bot giriş yaptı. Ee, biz buna C T R L C deyip N'ye basıyoruz arkadaşlar. Enter'lıyoruz. Ee, ne ne demek arkadaşlar? Şimdi burada C T R L C yaptığımızda yes no. Ama burada ne yaptığımızda evet diye kabul ediyor. Ee, şimdi Discord'umuza geldik. Botumuz evet aktif oldu şu an. S A yazdım. Asliye cevap vermesi gerekiyor. Vermedi. Çok güzel. Evet, bize cevap vermedi. Niye vermedi acaba? Acaba biz şuraya ayarlar nokta sahip diye yazarsak olur mu? Biz bakın burayı değiştirmeyi unutmuştuk. Ayarlar nokta sahip diye değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Ben bir yine C T R L C What the hell? Sanırım cevap verdi arkadaşlar. Aynen bakın geç cevap verdi biraz. Onun için kusura bakmayın. Ee, tekrar giriş yaptı sanırım. Tekrar bir S A diyeyim ben. Aynen. Asliye cevap verdi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şimdi ünlem YouTube yazıyorum arkadaşlar. Hop, gördüğünüz gibi kanalımızın linkini verdi ve kanalımızın resmi falan da gözüktü burada arkadaşlar. Umarım bir şeyler öğrenebilmişsinizdir arkadaşlar. Öğrendiyseniz ne mutlu bana. Ee, her neyse arkadaşlar, bir böylelikle bir eğitim videosunun daha sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz alt taraftan like atmayı, yorum yapmayı ve aynı zamanda kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Görüşmek üzere. Bay bay.